Arkadaşlar, size çok iyi bir haberim var. Bugün otuz abone olduk. Gerçekten çok mutluyum. Ben bu kanalın bu kadar ilerleyebileceğini düşünmemiştim. Ee, ben sırf eğlence olsun diye açtım. Yani iki üç gün gitsin, ondan sonra devam etsin diye <clears throat> bir şey vardı umudum. Sonra sizin bana desteklerinizle beraber beraber otuz kişilik bir aile olduk. Gerçekten ben bu kanalı beş abonede falan bırakırım diye düşünüyordum. Ben beş aboneydim ve tam yirmi tane video çekmiştim. Bazı günler video çekmiyordum. Hüzünlü olaylar, ondan sonra dersler, mersler filan derken ben bu kanalı geçen yaz açmıştım. Bir yıldır ben bu kanalda sürülüyorum. Yani belki anlamını bilmedim ama ben YouTuber olmak güzel şey arkadaşlar. Tamam, belki sadece arkadaşlarımdan yorum alıyor olabilirim. Ama ama ben böyle bu şekilde mutluyum. otuz abone de otuz abone olup dalga geçenler de olabilir. Ama benim bir tane arkadaşım yüz on bir abone. Onunla beraber yaptığımız iki video var. Osmanlı Tokadı'nın dublaj videosu ve benim ikinci öğrenci tipleri video. Ben bu kanaldan ümidi bir gün kesiyordum. Kesmedim. Devam ettim. Şu an oynadığım oyun gibi. Ben bu oyunu çocukluktan beri oynuyordum. Ve hiç ümidi kesmedim. Ümidi kesiyordum. Ama yılmadım. Bitirdim. Ve oy ve annemin bilgisayarına da Bedwars'ı yükledim. Ben Bedwars oynamaya ilk tabletten başlamıştım. Oğuz Aslan'ın Bedwars videolarını izliyordum. Çok güzel geliyordu. Ben de oynamalıyım diyordum. Fakat Bedwars'ı nereden indireceğimi bilmiyordum. Bir gün bu Blockman Go'yu keşfettim. Her türlü Hypixel oyunu burada bulunuyor. Ve bu bana çok iyi geliyor.
Kim bilir? Belki arada küçük oyunlarda oynadık, reklamlı reklamsız. Uzun videolar yapmaya çalıştım. Yapamadım. Ama sık bir şekilde her şeyimi bitirdim. Gamer heykelini yapmak benim için bir onurdur arkadaşlar. Legend Altan olarak başladım ben bu serüvene. Arkadaşım dedi ki, kanka sen e, Legend Altan biraz daha erken oldu. Sen en azından bir otuz yirmi abone yap. Ondan sonra Legend'ı koyarız demişti. Yılmadım. Alto Gamer yaptım. Gene yılmadım. Ve sonunda artık olduk. otuz abone olduk. on milyon abone olmuşuz gibi bir video çekiyor gibi hissediyorum. Ama emin olun, bir gün on milyon abone ben de olacağım. Bu en büyük hayalim benim. Çünkü hayallerinin peşinden asla koşmaktan vazgeçme. Azim, çalışmak, mutluluk. Enes Batur'un sözüydü. Enes Batur neden video atmıyor diye bir şey yapmış. Enes Batur başka işler yapacağını söyledi. Gitme be kral. Buradan da ona çok selamım olsun. Yeni tarzıyla da dikkat çekiyor. Seviyorsun Enes Batur. Gitme. Takipçilerini bırakma. Ve bu da size bir bir şey olmasın ama en azından ibret oluversin. Her zaman hayallerimin peşinden koştum. Ve sonunda başarıyorum. Herkes hayallerinin bir dönem peşinden koşmuş. İmkansız olduğunu bilse bile yılmamıştır.
O kişilerden biri de benim. otuz abone olmak belki imkansızdı benim için. Çünkü otuz abone çok büyük bir kitle. Çok büyük olması da biraz büyük, bayağı büyük bir kitle. Bayağı olmasa da Enes Batur kadar olmasa da selam olsun tekrar. En azından minik YouTuber'lar için küçük büyük bir kitle. Bence bir dönem herkes hayalinin peşinden koşmuş. Enes Batur dahil. Ve başardık. Sonunda başardık. Heykelimizi de yaptık. Normalde ben on sekiz aboneye özel bir kanal fragmanı yapmıştım ama çok kötüydü. O yüzden otuz abonede de öyle bir saçmalık değildi. Bunu yapmak istemiştim. Ve sonunda oldu. Yaptım. Kim bilir, belki bu videoyu birileri izler. Kim bilir, belki Enes Batur bile izler. Onu pek izleyeceğini sanmıyorum. otuz abone özel videomuz burada bitti. Görüşürüz. Hepinize sevgiler.